Bugün o büyük gün. Swarovski için çekime günübirliğine İstanbul'a gidiyoruz. Saat altı, vapurumuz yedide. Hızlı olmamız lazım. Uykumu heyecandan hiç alamadım. Yatak ve oda hazır. Anne bana şans dile. Yollar bomboş. Ben de artık İstanbul-Ankara arasını hakikaten su yolu yaptım. Yani acaba İstanbul'a taşınmayı düşünsem mi ama hala bunu düşünmemekte ısrarcıyım. Neyse, bugün bayağı güzel olacak. Açıkçası Hıdrellez'e inanıyorsanız, ki ben çok inanıyorum. Hıdrellez'de böyle birkaç kere yazdığım markalardan biriydi benim çalışmak için. Hatta üç markam vardı. Dyson, Caudalie ve Swarovski en çok çalışmayı istediğim üç marka arasındandı. Ve bu sene o seneymiş ki hani oldu. Gerçekten üçünün de olduğu bir sene oldu. Umarım çekim hepimiz için çok güzel geçer. İnanılmaz heyecanlıyım.
İki orta boy pembe var, bir de mavi var.
Bir tane beyaz.
Aha, aynen. Tamam. Bu arada
Saçı nasıl yapmış?
analog da vardı ama analoğu banyo
Yiğit selam ver. Ya.
bayağı eski bir makina. Şey, lensi kapalı herhalde.
Bugün yirmi Mayıs.
Evet.
Hah.
Swarovski çekimindeyiz.
Ay! <laughs> Bugün bize anı olarak kalsın. Şimdi e, bugün mesela benim Swarovski çalışmak istediğim markalardan biriydi. Hayalimdi ve Bengü'nün de öyleymiş ve ikimize de aynı eş zamanlı denk geldi.
Evet, evet. Çok heyecanlı.
Bengü tipe bak.
Büyükada'dayız. Çok heyecanlıyım.
Feyzoş'um söyle.
Bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi beş.
<laughs>
<laughs> Swarovski seti. Swarovski seti.
Tarihlere geçsin.
Evet, Büyükada'dayız. Ee, bugün burada çekim yapacağız. İkisinin de.
<laughs>
Şimdi <laughs>
Bunu vermek istemediğimiz bir kafedeyiz. <laughs>
Ece ile birbirimizi çekiyoruz. Biliyor işini. Ben de şaka diye dokunmuştum.
Çok iyi ya.
Gerçekten öyleymiş.
Bu arada iki binlerde dokunmatik kamera olduğunu ben bilmiyordum.
iki binler değildir belki ya.
Şöyle gibi mi? Bir de belki şey yapabiliriz. Yan hani arkadan durup oyna oyna yani.
Önce bir fotoğrafları alalım.
Ha tamam.
Bengü.
Fotoğrafları nasıl yapalım? Ha.
Ya, yok orada değil. Burada gölgeden ışık.
Ben geliyor muyum?
Evet sen geleceksin.
Geleyim mi ben de Ece'yle?
Gel. Gel gel. Heh, tamam.
Burayı mı?
Evet iyi.
Çok güzel parlıyor şu an.
Alalım.
Yakın herhalde.
Şimdi küpelerin, küpelerin
Güzel çıkıyor.
ışık biraz daha yukarı doğru.
Güzel. Bir dönsene etrafında. <gasps> Aa, çok güzel çıkacak. O daha mı orta seviyede yansıtıyor?
Beyaz yansıtacağız.
Şöyle.
Ben böyle mi durayım?
Ama denize almam lazım.
Deniz böyle şöyle dursam işte deniz ve takılar bu açıdan alabilir misin? Şöyle mesela.
Ha, alıyorum evet. Olur. Ee, ışığımız nasıl?
Gireyim. Gireceğiz artık. Birini şey yapıp.
Bu akşam komün terasında serinlemeye ne dersin? Kişilik ama. Çok bunlar bitiyor da kamerada kötü çıkmasın diye.
Evet işte o yüzden bir yere konuşlanmam
Bir yerde eşyaların kalması da
Yiğit sana da şöyle poz vereceğim. <laughs> Olur.
olur.
<laughs> Nasıllar? Küpelerimizi de gösterelim.
Tamam siz çekilin. Ben şurada bir şey ayarlamamı yapayım.
<laughs> Tamam, hazırız, hazırız, hazırız.
Dur dur.
Görmek çok zor. Geliyor gibi mi yapayım, çıkıyor gibi mi? Değil. Gireyim mi? Çıkayım mı? Bakayım, bakayım falan, anladınız mı? Hani böyle bir kurgu.
üç, iki, bir. Bir daha çıkalım ben böyle.
Nasıl, anladın mı vibe'ı? İyi mi? Özgür nasıl?
Bence tatlı. Şimdi ama şey detay gerekiyor.
Gel. Bir daha alalım mı bunu?
Bak Yiğit, Yiğit benim fikirlerimi seviyor bugün.
üç, iki, bir, tek.
Nasıl? Vallahi mı?
Gel izleyelim. Şurada.
Oha. Nereden? Ben o dediği köşeyi anladım ama nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Şuradan. Evet arkadaşlar, çekimlerimiz büyük bir hızla devam ediyor.
Ve ben de bulmaya çalışıyorum şuralar falan.
Yiğit'in kamera açıldığındaki kişiliği yok artık.
Bitirmek üzereyiz.
Çok çok rolcüsün sen.
Yasin mi?
Ha?
Ya evet, ben pozer'ım canım.
<laughs> Pozer'ım canım diyor.
Vallahi.
Aynen aynen. Hatta ucundan kopar, tamam mı? Ya Melike.
Tamam. Burada bir şeyler aldık.
Evet. Mesela aslında aynadan.
Pardon.
<laughs> Şuradaki lokmacıya mı gitsek?
Tamam.
Tamam, elli emeli.
Elde yemeli bir aksiyon.
Anlaştık. <gasps> Gençler kendinize çok iyi bakın. <laughs> Ve çekim günü bu kadardı. <laughs> Gerçekten Bengüş'le ikimiz de özellikle Swarovski özelinde bir işbirliği yapmak çok istiyorduk. Ee, bunun denk gelmiş olması, bunun bizim ajanstan ikimize denk gelmiş olması ve Swarovski'nin bu tarz işbirliklerinde çok seçici olması bizim için çok büyük bir ne gururdu gerçekten. Ve bugün de hem yorulduğumuz hem de umarım hakkını verdiğimiz bir iş çıkmış olur. Çünkü biraz çabuk yapmamız gerekiyordu çekimleri, briefingi, izinleri, toplantıları. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Zaten bu videoyu e, işbirliği yayınlanmadan önce koyamayacağım için büyük ihtimalle videonun sonuna da çektiğimiz işbirliğini de göstermiş olurum. Umarım yaptığımız işi beğenirsiniz sizler de. Sonra neredeyse her videomda sanki bundan bahsediyormuş gibi hissediyorum ama insanın içindeki küçük çocuğu iyileştirmesi, küçük çocuğu mutlu etmesi o kadar kıymetli, o kadar güzel ve o kadar şanslı hissettiriyor ki aslında. Bugün de full onu konuştuk ajanstakilerle. Gerçekten aslında yaptığımız işleri yaparken edindiğimiz dostluklarda, verdiğimiz kararlarda o içimizdeki çocuğun gelecekte olmamızı istediği ya da hayalini kurduğu gibi olmamız gerçekten çok güzel bir duygu. Bu şekilde. Şimdi saat neredeyse sekiz olmak üzere. Birazdan trene bineceğim. on bir gibi ineceğim. on ikide de ya on bir buçuk on iki gibi falan evde olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.